Galatasaray biliyorsunuz defans hattına önemli bir transfer yapmak istiyor. Daha öncesinde Skriniar'la anlaşmak istiyordu. Daha doğrusu bu oyuncuyu kiralamak ve devamında bonservisini almak istiyordu. Yalnız Fenerbahçe bu transferde direkt bonservisini almak isteyince bu transferde Galatasaray'ın önüne geçerek bu transferi gerçekleştirmiş oldu. Bugün Galatasaray yine aynı şekilde Fenerbahçe'nin daha öncesinde istemiş olduğu Pavlovic transferinde kiralama formülünü denemek istiyor. Yalnız Milan Sportif Direktörü bu oyuncuyu kesinlikle Galatasaray'a kiralamayacaklarını, bu oyuncunun ancak bonservisle gidebileceğini söyledi. O yüzden Galatasaray'ın teklifini reddettiklerini söyledi. Galatasaray bu transferi gerçekleştirmek için gerekirse bonservisini kullanmak istiyor. Milan biliyorsunuz bu oyuncu için 20 milyon civarında bir teklifin altında bir rakam istemiyor. Galatasaray oyuncu için 15 milyon euro artı bonus teklif ediyor. Devamında bu durum değişirse ve Galatasaray'ın teklifi biraz daha yukarı çıkarsa belki Milan bu teklifi kabul edebilir.